Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le görüştü. Kabul edilemez dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le görüştü. Görüşmede İsrail'in Mescid-i Aksa'ya yönelik müdahaleleri ve Rusya-Ukrayna krizi değerlendirildi. Twitter hesabından paylaşım yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres'le bugün bir telefon görüşmesi yaptık. Görüşmemizde Kudüs'te yaşanan olaylar ve Ukrayna-Rusya savaşı başta olmak üzere bölgesel gelişmeleri ele aldık. İsrail'in Mescid-i Aksa'ya yönelik müdahaleleri ve provokasyonlar sonucu yaşananları kabul edilemez bulduğumuzu ve şiddetle kınadığımızı ifade ettiğim görüşmede Sayın Guterres'le bölgenin barışa kavuşması için atılabilecek müşterek adımları değerlendirdik. Sayın Guterres'e Ukrayna konusunda da İstanbul sürecini herkesin desteklemesi gerektiğini, tarafların görüş ayrılıklarının giderilmesi için çaba göstermenin Türkiye'nin yürüttüğü barış girişimlerini tamamlayıcı nitelikte olacağını ifade ettiğim ifadelerini kullandı.